Değerli dostlar, biliyorsunuz içinde bulunduğumuz tehlikeyi ben Kur'an ayetleriyle harmanlayarak sizlere anlatıyordum. Şimdi bu formu değiştirdim ve şöyle yapalım daha iyi olacak diye düşünüyorum. Her surede hem böylelikle bu konuya alakadar olanlar, Kur'an'da Mehdi'ye inen ayetleri açıkta kalan, tefsirinde muammalı duran bütün konular aslında Mehdi'nin açıklayacağı ayetlerle ilgiliydi. Rabbimiz bunu ilminde günü geldiğinde size sunulmak üzere adeta bekletmiş. Siyonistler de aslında bu durumun farkındalar. Benim size yaptığım açılımı yapamazlar. Ya da sosyal medyadaki sahte Mehdi'ler şu an beni göstermemeye çalışan, aynalayarak kapatmaya çalışan, çünkü onlar da biliyorsunuz operasyonlarını tamamlamak istiyorlar ki bu büyük bir katliam getirecek. Kur'an ayetleri yorumluyormuş gibi yapıyorlar bir şeyler falan, yani her yerde herkes aynı şeyleri yapıyormuş gibi görünsün diye. Oysa ki onların öyle bir şansı yok. Çünkü bununla beraber iblisin mecrasından da ayetleri birbirine entegre etmek gerekiyor. Bunu yapamayacakları için hem bu bir ispat olur, hem ilim yapanlar için anlamadıkları yerler anlamlanır. Her suredeki Mehdi ile ilgili olan ayetleri ben size Allah'ın izniyle inşallah sunacağım. Ayrı ayrı videolarda sizler de incelersiniz. Ve Rabbimizin tabii ki ilminin dehası, muhteşemliği, elhamdülillah bize neler neler bırakmış, ne güzel mucizeler bırakmış. Bunlara da tanık olacaksınız. Yani sonuçta Kur'an bin dört yüz sene inmişti. Ama oradan meğer bugünler saklanmış, bekletilmiş ve artık son yaklaşıyor dostlar. Kıyamet çok uzak değil. Ya Allah Bismillah diyelim bakalım dostlar. Ala suresi altıncı ayet. Sana vahyettiğimizi okutacağız. Sen de unutmayacaksın. İşte bu. Sonra bizle ilgili ayetlerden Ala suresindeki Ala suresi dokuz. O halde zikir, öğüt, hatırlatma bir yarar sağlayacaksa öğüt verip hatırlat. Neden burada Rabbimiz yarar sağlayacaksa diyor? Çünkü gerçekten de başından beri insanlara ayan beyan gözle görülür belgelerle oyunu nasıl kurdukları, insanlığı nereye sürüklediklerini gösteriyorum. Fakat maalesef bir yarar sağlamıyor. Herkes algı operasyonlarının etkisinde, Mehdi önyargısının etkisinde. Yani sanki Mehdi'yim diyen mutlak yalancıdır, dolandırıcıdır. E peki gerçekten Mehdi'ysen olacak? Böyle bir açılım yok yani zihinde. Yani oraya bir açık kapı bırakılmamış. Sadece böyle kabul ediliyor. Bu çok büyük bir hata. Mehdi mutlaka gelecekti. Hadiste de böyle geçiyordu. Bin kişiyim de Mehdi dese her birinin elinde ne var ne yok aslında şöyle bir bakmak Müslümana farzdır, doğru olandır. Ve dikkat ederseniz ayette zikir geçiyor. Yani tekrarlama. Hatırlamak nedir dostlar? Hatırlamak geçmişte olanları günümüze taşımaktır. Buradaki zikir ifadesi öğüt ve hatırlatma. Kur'an inmiş, tamamlanmış. Geçmişe dönük hatırlat, içindeki ayetler, insanların inkarı halinde onlara yapılması gereken tebliğ vesaire. Hepsini kapsayan sunumlar dizisi. Burası çok önemli. Ala suresi on. Allah'tan huşu, saygı dolu korku duyan hatırlayıp öğüt alacaktır. Ne demiştim dostlar biraz evvel? Yarar sağlayacaksa diyordu ayette. Gerçekten o kadar az ki yarar sağlayacaksaya kadar Rabbimiz ayette bunu işaret ediyor. İnsanların bu konuya adapte olması ve bunu samimiyetle dinlemesi. Oysa ki meselenin ebatı öyle büyük, öyle büyük ki şu anda bu konuya, yani sizin beni anlamamanız için öyle bir defans yapılıyor ki Allah inşallah gözünüzdeki perdeyi kaldırır. İnşallah bu konuyu iyice anlarsınız. İnanın öyle büyük bir tuzak kuruldu ki insanlığa ve bize de tabii ki. İşte ona göre de defans yapılıyor. Çünkü onlar biliyorlar. Mehdi'nin çıktığını da, tehlikeyi anlattığını da biliyorlar. Televizyonlar hepsi onlardan. Her videoda söyledim, artık söylemeyeyim arkadaşlar. Geçmiş videolarda var. Sadece ayetlerden gidelim. Tekrara düşününce de zaten dinlemiş olana da eziyet oluyor. Dinlemeyenler lütfen içinde bulunduğumuz tehlike olarak bahsettiğim konuları lütfen bilmeyenler geçmiş bölümlerden incelesinler. Allah'tan huşu, saygı dolu korku duyan hatırlayıp öğüt alacaktır diyor Rabbimiz. Burada bir detay daha var. Kur'an inmiş, Allah'tan inmiş biliyorsunuz Efendimiz döneminde putlara tapılıyordu. Hatta Efendimiz bunun üzerine gelince ona karşı büyük tepkiler oldu. Taşlar atıldı, dışlandı, aşağılandı. O zaman Allah varlığı henüz kabul edilmemişti. Zaten kabul edildikten sonra da Allah'ı hatırlatıp huşu duyup saygı duyup öğüt alacak konusu yok zaten. Sahabe üst düzey Müslümandı. Burada Allah kabul edilmiş, sizler yani zaten imanlı insanlarsınız. Hatırlayıp öğüt alacaktır. Çünkü Kur'an'dan uzaklaşıldığını Rabbimiz de biliyor, hepimiz de biliyoruz dostlar. Olay bu. Ama Allah'a karşı kalbi bir korku duyanlar. Çoğunluğu dediğim gibi Mehdi mi diyecektir, kapatıp gidecektir. Ama ölümüne de zemin hazırlamış olacaktır. Zaten onların numarası bu, zalimliği bu. Ala suresinden bu kadar dostlar. Bir iki ayet daha var ama onların açılımını yaparsam kafa çok karıştırır. Bunlar Ala suresindeki Mehdi'nin sunacağı ayetlerdi. Zaten Ala suresi on dokuz ayettir. üç ayet size okudum. Çoğunluğu zaten Efendimiz döneminin ayetleri. Ve Mehdi'ye inen ayetler ancak Mehdi'nin fark edebileceği şekliyle farklı farklı şekilde farklı farklı yerlere dağıtılarak Kur'an'a yerleştirilmiş. Onun sistematisini Allah'ın o ilmi verdiği kişiden başkası çözemez. Takip edin, bunu siz de fark edeceksinizdir.